Buradan bir sözüm şu olsun, yılın son günündeyiz. Arkamızdaki cezaevinde, Türkiye'deki cezaevlerinde beş yüz bine yakın insan yatıyor. Burada beş yüz bine yakın insanın yatması demek, milyonlarca kişinin cezaevinde yakınlarının olması demek. Bu konuda artık bir an önce cezaevlerinin böyle yarım milyon insanın bulunduğu bir yerden çıkarılması lazım. Bununla ilgili bir toplumsal mütabakat sağlanması lazım. İnfaz rejiminin baştan sona değerlendirmesi lazım. Herkese tutuklama veren bu çılgın anlayıştan vazgeçilmesi, kısa yargılamalar ve tutuksuz yargılamalar döneminin bir an önce başlaması lazım. Her vatandaşı tehdit, her konuşanı terörist, her duygusunu, düşüncesini ifade edeni e, ülke açısından beka sorunu gören bu edilgen, kendi vatandaşından korkan devlet anlayışından bir an önce kurtulmak lazım. E, içeride yakınları olanları e, ve içerideki bütün e, cezaevlerinde yatanları da yeni yıl e, münasebetiyle bir kez daha selamlıyoruz. Suçtan zarar gören herkesin hassasiyetlerine dikkate alınacağı bir toplumsal mütabakatla bu cezaevi mevcutlarının hızla düşürülmesi gerekir. Bunu ifade ediyoruz.